Hepinize merhabalar sevgili yay burçları. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Havalar sıcak ve e, artık video çekmek çok daha zorlaştı. O yüzden biraz böyle gecikiyorum. Evet, buradaki bakın sinirli bir gözyaşı. Çok sinirlisiniz. Çok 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 öfkelisiniz. E, artık en ufak bir şeyi tahammül edemediğinizi düşünüyorum. Bakın şurada karşı tarafla bir dikleşme, bir sinir ama karşı tarafın siniri daha mı çok? Bakın burada bir tartışma, bir konuşma var. Sanki sırtınızdan bıçaklanmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hani deriz ya, sırtımdan vuruldum, şu yakınımda bana, aman kahve oldu her yerim. Şu yakınımda bana e, e, işte hiç beklemezdim eşimden ya da ailemden. E, ama sanki partnerle aranızda bir soğukluk, bir sıkıntı var gibi. Ara ara düzeliyorsunuz. Gayet böyle sıcak, mutlu. Ama bir anda o tılsım bozuluyor. Sizden de kaynaklanabilir. Büyük ihtimalle siz. Ama sizdense karşı taraf daha öfkeli. Bakalım çıkacak şimdi bir şeyler. Evet, yine karşı taraf çok sinirli, çok memnuniyetsiz. E, hayattan hiç memnun değil. Yani e, yaşadığından, yediğinden, içtiğinden, e, nefes aldığından, yani şükürsüz e, olmuş bu sıralar. Mutlu değil hayattan. Biraz da üzerinize ağırlık çökmüş. Çünkü bakın hiç esnemiyordum. E, bayağıdır oturuyorum. E, o yüzden yani fincanı açtıktan sonra hislerim neyse o oluyor biliyorsunuz. Partnerle sizden bahsedince, esneme tutunca demek ki problem, e, ağırlık var üzerinizde. E, istemediğiniz enerjilerle bir arada kalmışsınız. Yani hani aile bireylerinden istemediğiniz kişilerle oturmak zorunda kalmışsınızdır bir arada. E, bunun sıkıntısı üzerinizdedir. E, ya da hayat hayatınızdaki kişinin hiç istemediği kişilere bakmakla yükümlü olduğu, e, mecburiyetlerden dolayı bir arada olduğu. Şimdi iş olarak da belki ailece iş yapıyordur, işte belki ailece bir arada kalınıyordur. Ama bunların hepsi istemeden, istemsiz bir şekilde gerçekleşiyor.
Evet, bayağı bir esneme tuttu beni. Hayır olsun inşallah. İnanır mısınız? Yani o kadar e, normal bir durumdaydım. Ama fincanı açtıktan sonra hem bir böyle hmm, titreme, hani bir anda böyle titrer ya insan birden, şey derler. Hmm, o sırada, yani ben de bunu çok yıllar sonra duymuştum. Çocukluğumdan öğrenmediğim bir şey. İşte Azrail geçermiş yanından insanın, birden titrermiş kişi. Meğer ondan böyle birdenbire irkilirmişiz. Böyle bir tuhaf oldum biliyor musunuz? Ee, Allah Allah. Esnemekten konuşamıyorum. Bakın üzerinizde demek ki bir ağırlık var. Ee, ne kadar şurada neşeli olmak isterseniz isteyin. Bakın ne kadar e, neşeli olmak isterseniz isteyin. Sanki bir şeyler izin vermiyor mutlu olmanıza. Bir engel var. Ee, bir yandan sağlığınızı düzeltmeye çalışırken, bir yandan psikolojik sağlığınızı düzeltmeye çalışırken çevrenizdeki hiç kimseden destek yok. Yani ne arkadaş, ne eş, ne dost, ne aile. Destek vardır ama yeterli şekilde değildir. <clears throat> Hala esniyorum. İşin içinden e, çıkamayan e, bir durum, yani çıkamadığınız bir durumdasınız. E, normalde çok kolay olay yönetiminiz ya da işleri halletmeniz kolay olur ama hani çok sevdiğiniz bir alışkanlığınızı bile yapmıyorsunuz belki. E, ne bileyim bir hobinizi ya da yaz tatili olduğu için yani herhangi bir ne bileyim piknik olur, denize gitmek olur. Hangisi ise bölgenizde hangisi uygunsa. Yani bunları yapmayı çok sever, sevdiğiniz halde, yürüyüşü mesela çok sevdiğiniz halde ya da alışverişi hiçbirini yapamaz olmuşsunuz. Ee, birçok şeyden mahrum kalmışsınız. Böyle kalabalıkların içinde böyle yok olmuşsunuz. Ee, bir vakte kadar sanki böyle açılacak, düzelmeye başlayacak ama o bir vakit bir sene midir, bir ay mıdır? Ee, size tavsiyem, bakın orta kısımda da o nokta var. Görünüyor mu bilmiyorum. Hmm, o kabarıklık var. Üzerinize e, bir ortamdan geçen, e, yani ya güzel giyindiğiniz bir zamana denk gelmiştir. Enerjinizin güzel olduğu bir zamana denk gelmiştir. Bir ay, bir ay önce bulunduğunuz bir ortam gibi hissettim bakın. E, o, e, o kısımda, yani işte o durumdayken, o ortamdayken e, bir nazar almışsınız.
Ay hayır olsun inşallah. <laughs> Yani normalde inanır mısınız? Ben Kur'an-ı Kerim dinlerim, okurum. Bu kadar esnediğimi çok az hatırlıyorum. Ya konuşmama müsaade etmiyor esnemek. Şimdi mutlaka okuyun. Abdestli gezin, bu üzerinizdeki bu ağırlığı atın. Çünkü yapmak istediklerinize, hedeflerinize engel olacak bir şey. Çünkü düşünün, ben bak baktığım halde bu kadar esniyorsam. <clears throat> Ay kusura bakmayın, videoyu kapatmam gerekiyor aslında çünkü esnemekten konuşamıyorum. Normalde sizin fallarınızda hiç böyle olmamıştık değil mi? Bakın demek ki hayat arkadaşınızla üzerinize büyük bir ağırlık çekmişsiniz. Ee, nazar değmiş. Şimdi geçen arkadaşımla konuşuyorum. Diyor ki ay diyor Esma sen de bana niye bu kadar nazar değiyor ki? Şimdi dinler bu videoyu da büyük ihtimalle söyleyeyim. Ay diyor yıldızımız mı düşük senle? Yo dedim, yıldız hani şey gibi aslında o da olabilir, etkisi olabilir ama şimdi nazar bakıştır. İlla ki çok güzel olmamıza gerek yok. Dedim ki e, bizden kat be kat güzel, bakımlı, fıstık gibi insanlar var. E, mükemmel ötesi vücuda sahip olan insanlar var. Bizim dedim neremiz güzel, neremiz mükemmel. Her yerimiz dedim kilodan, <laughs> bakımsızlıktan geçilmiyor. Allah aşkına neremize nazar değecek dedim esprisine. Ee, örnek verdim birkaç arkadaş. Aa dedi haklısın ya dedi. Dedim ki öyle üzerinize almayın nazar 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 nazar. Nazar bakıştır. Nedir biliyor musunuz? Bir ortamda oturduğunuz zaman e, o ortamdaki düşük enerji, negatif enerji, belki o gün bir kadın kocasıyla kavga etti, çok sinirli falan, etrafına negatif enerji falan yayıyor, ya kayınvalidesine siniridir. Ne bileyim erkeksinizdir, bir ortamda herkesin işte parasız, pulsuz, işsiz insanların e, işte birçok e, sistemi eleştirdiğini, hakaret ettiğine şahit olmuşsunuzdur. Oradaki enerji üstünüze geçmiştir. Ne bileyim yani birçok örneği var bakın. Bunlar basit örnekler. Hele çok detaylı konular var da onlarla şimdi itici gelmesin diye söylemiyorum. Bazı varlıklar, bazı sıkıntılar vesaire. Ee, bir de şunu hissettim. Ee, bir eğlence ortamında eğlenceye çok dalmış olabilir misiniz? Ee, mesela böyle şarkılı, türkülü, sazlı, içmeli miçmeli. O ortamda da e, sanki o ortamlardan birinde bulunmuş olabilirsiniz. Bakın kişiye göre değişir. Belki hiç alakası olmayan bir kişisiniz bu cümlelerimle. E, belki kadın ortamlarında bulundunuz ama bir ortamda enerji üzerinize çekmişsiniz, kötü enerjiyi. Benim hissim bu.
Anlatabiliyor muyum? Yani çok güzel, çok yakışıklı, mükemmel olmamıza gerek yok nazar değmesi için. E, o ortamdaki kişilerin. O yüzden işte büyükler, e, büyük insanlar der ki abdestli gezin, zikirli gezin, dualı gezin, birbirinizi öperken içinizden euzu besmele çekin ama tabii dışarıya <laughs> düşünseniz arkadaşınıza sarılıyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Karşıdaki diyecek ki ne oluyoruz ya, ne oluyoruz, ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Bir daha görüşmez yani. E, o yüzden böyle içinizden söyleyin. E, ve karşıdaki kişiyle konuşurken dahi Allah'ı aklınızda tutun. Bunu zaman zaman unutuyoruz. Ama ben birden rahatsızlandığım zaman diyorum ki eksik ne, eksik ne, Yaradan'ı unutmuşum, eksik bu. E, şu an konuşurken bile hatırlamamız bize yeterli. Anlatabiliyor muyum? Bir yaratıcı var, çok çok büyük. Söz söylerken bile inanın şu an sanki böyle ağlamak istiyorum. E, göğsüm kabarıyor, gök, yani böyle kalbim çıkacak gibi oluyor. Gökyüzüne doğru böyle kollarımı açıp kocaman bir e, sevgi e, oluyor, oluşuyor içimde. Allah deyince Allah. Allah inancı o kadar büyük ki hastalıklardan, sıkıntılardan, dertten, kederden herkesi kurtarır. Ee, bu aralar sevdiceğinize ya da sevdiklerinize çok kırılır olmuşsunuz. Tavsiyem şudur ki e, Yaradan'dan çok kimseyi sevmeyin. Çok kırılırsınız çünkü. E, o yüzden aşk güzel şeydir. Birilerine aşık olmak, sevmek, evlat sevgisi, evlat aşkı, eş aşkı ama işte yaratıcının önüne geçtiği zaman sıkıntılar başlıyor. Gerçekten bu ben öylesine sohbet olsun diye söylemiyorum. Bunu deney, deneyin görürsünüz. Ee, ne kadar çok hayat arkadaşlarınıza, çocuklarınıza feda ederseniz kendinizi, bir bakıyorsunuz zerre kadar değeriniz kalmamış. İşte ne vakit fark ederseniz ki yaratıcı var sadece, e, diğerleri de formalitedir, görevdir, dünyaya geliş amacımız var. E, onları da sadece e, teferruat olarak, yapmamız gerekenler olarak görürsek zaten e, Allah onların gönlüne bizim sevgimizi koyuyor saygıyla beraber. Bunları unutmayın. Bir dost tavsiyesi. E, tabaktan aldığım enerji de şu, az önce söylediğim gibi çok kırılmışsınız sevdiceğinize. Varsa olmayanlar da belki yakınlarına kırılmıştır, sisteme kırılmıştır, insanların soğukluğuna, yardım etmeyişine kırılmıştır ve e, aslında işsizlik biraz sizin belinizi bükmüş, iş olmaması, maddi sıkıntılar size çok ağır gelmiş. Tabaktan aldığım enerji bu. Bunları hallederseniz az önce konuştuğumuz konu sizin çıkış noktanız olacak ki biz burada bu sohbete giriştik. Yoksa emin olun e, konuşulan şeylerin altında bir hayır vardır. E, demek ki sizin ihtiyacınız olan konuda yaratıcıyla olan bağlantınızı kuvvetlendirmeniz. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.